Öğrencilerimizi ara eleman olarak değil, aranan nitelikli eleman olarak gördüğümüzü ve bu şekilde yetiştirmeleri için, yetiştirilmeleri için çaba sarf ettiğimizi bilmenizi buradan istirham ediyorum. Eğitim gören üç yüz civarında bir öğrencimiz vardı. Az önce en güncel halini sordum. Bine yakın bir sayıya ulaşmışız. Yani üç kattan fazla bir öğrenciye bu süre içerisinde, bu süreç içerisinde Sayın Bakanımızın da çok önemsediği bu projeyle beraber üç kattan fazla öğrenciye ulaşmışız.
Olmak, ev sahibi olmak bizim için ayrı bir onur, ayrı bir gurur. Bu gururu da sizlerle paylaştığım için mutluluğumu ifade etmeye ihtiyacı duydum. METYAP, Mesleki Eğitimi Tanıtma, Yaygınlaştırma Projesi olarak sektör ve eğitim camiasını bir araya getirmeyi amaçlayan önemli bir proje. Olacağına olan inancımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesleki eğitim merkezleri örgün mesleki ortaöğretim kurumları olarak yeniden yapılandırılmış, öğrencilerin özlük hakları geliştirilmiş, bu öğrencilerin meslek eğitimi aldığı işletmelere yönelik teşvik ve devlet desteği bu proje kapsamında sağlanmıştır. Özellikle iş dünyasının ihtiyacı olan ara eleman yetiştirme noktasında her türlü projeye önce Türkiye Odalar Borsalar Birliği olarak sonra da Sinop Ticaret Sanayi Odası olarak destek vereceğimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanlarım, Sayın Hocam, Milli Eğitim Bakanlığı Meslek ve Teknik Eğitim Genel Müdürümüz Sayın Muazzam Şener'in çok çok selamlarını ileterek tüm hazırını saygıyla selamlıyorum. Evet, hem il müdürüm hem başkanım, Sayın Başkanım e, burada bulunuş amacımızla ilgili birkaç e, vurgu yaptılar, cümle kurdular. Ben de e, isterseniz meslek eğitimin tarihine baktığımız zaman e, bilinen en köklü sistem aslında e, bu Anadolu topraklarında Ahi Evran Veli'nin kurmuş olduğu ahilik sistemi olduğunu e, görürüz. E, ve bu sistemin e, bugün işleyişini, e, vizyonunu, misyonunu ülkemiz genelinde Meslek Eğitim Merkezi programı açarak üç binin üzerinde okul ve kurumumuzda Meslek Eğitim Merkezi programını uyguluyoruz. Evet, e, tarihsel sürece baktığımız zaman aslında Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde e, ahilik sistemi benzeri e, uygulamaların olduğunu görüyoruz. Herhangi bir kanun düzenleme olmamış ancak özellikle ağır sanayide e, maden ocakları, tersaneler, demiryolları gibi Tehlikeli ve çok tehlikeli diye bugün e, M Y K'nın yayınladığı tebliğlerden biliyoruz. İlk e, kanuni düzenleme bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında üç bin üç yüz sekiz sayılı, yani bugün uyguladığımız Meslek Eğitim Kanunu'dur. Ve bu kanunda e, bugün niye buradayız? E, bu kanunda biz belki de devrim niteliğinde kararlar aldık. Belki de e, hayvancılık ve tarım alanında bir ilki gerçekleştirdik. Yani bakanlık olarak hocamızla bir yapmış olduğumuz protokol, özellikle arıcılık özelinde, ama bu e, arıcılıkla başladı ama Tarım Bakanlığı'yla yaptığımız görüşmelerde tüm uygulamış olduğumuz e, dosyalarımızda da mevcut.
Olduğu bir tanıtım filmimiz var. Ondan sonra sunuma geçeceğiz. Arz ederim.
Bireylerin ilgi ve kabiliyetlerini geliştirerek kendilerini mutlu kılacak ve toplumun mutluluğuna katkıda bulunacak bir meslek sahibi olmalarını sağlamaktır. Ülkemizde mesela bünyesi ve sağlık durumu gireceği mesleğin gerektirdiği işleri yapmaya uygun olanların kayıtları yapılır. Mesleki eğitimin tarihsel sürecinde bilinen en köklü sistem ahilik. Bir mesleği sağlayan çek kuşatma törenlerinin temelinde ahilik kültürü vardır. Programı uygulayan okul kurumların eğitim, öğretim ve yönetimle ilgili iş ve işlemlerinin elektronik ortamda yürütüldüğü ve bilgilerinin muhafaza edildiği E M S M sistemi geliştirilmiştir. Bakanlıkça açılacak iş pedagojisi kurslarını başarıyla tamamladıkları takdirde usta öğreticilik belgesi verilir. Öğrencilere asgari ücretin yüzde otuzundan az olmamak üzere ücret ödenir. Öğrencilerin iş kazası, meslek hastalığı ve hastalık sigortaları öğretim süresi boyunca Milli Eğitim Bakanlığı tarafından karşılanır. Ustalık eğitimini tamamlamış öğrencilerin yaklaşık yüzde seksen sekizi mezun olduğu alanlarda çalışmaktadır. Önceki öğrenmelerin tanınması kapsamında kalfalık, ustalık belgesi olmayanların sınav ve belgelendirme işlemleri yapılır. Kalfalık, ustalık teorik sınavları elektronik